Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf, yumuşacık ve lezzetli peynirli poğaça yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerim: 2 yumurta akı, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 4 yemek kaşığı şeker, 5,5-6 su bardağı un, 1 yemek kaşığı tuz, İç malzemesi için peynir. Farklı malzeme de kullanabilirsiniz. Evet, malzemelerimizi sıraladık. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle bir bardak sütümüzü tenceremize koyuyoruz ve bir su bardağı suyumuzu tenceremize aldıktan sonra bunları ılıtıyoruz. Evet, sütümüzü ve suyumuzu ılıttık. Yoğurma kabı içerisine alıyoruz. Ardından yumurta aklarını koyuyoruz. Şöyle. Sonra bir su bardağı sıvı yağımızı, tuzumuzu, 1 yemek kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından mayamızı ilave ettikten sonra bir kaşık yardımıyla şöyle karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzu ilave edelim. Burada 6 su bardağı un var. Size tavsiyem 5,5 su bardağı undan sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ilave etmeye devam edelim. Evet, 5,5 su bardağı unumuzu ilave ettim. Daha sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Yoğurmaya başlayabiliriz. Diğer kalan unumu da ilave edeyim.
Evet, hamurumu yoğurdum. Üzerine streç filmiyle kaplayıp örtü yardımıyla saracağım. 1,5 saat kadar mayalandırmaya bırakacağım. Evet, hamurumuz mayalandı. Tam 1,5 saat kadar mayalandırdım. Güzelce kabaran hamurumuzun üzerine şimdi açalım. Puf puf yumuşacık. Yağlı bir hamur olduğu için elimize asla yapışmayacaktır. Hamurumuzu şimdi tezgahın üzerine alalım. Güzelce. Evet. Bir kere daha şöyle bir elimizle toplayalım. Evet. Şimdi hamurumu bezeler haline getireceğim. Evet, hamurumu bezeler haline getirdim. Siz de yapacağınız poğaçanın şekline ve boyutuna göre dilediğiniz miktarda parçaları ayırıp şekil verebilirsiniz. Ben şimdi bu şekli vermeyi düşünüyorum. Bu şekilde kesiyoruz. İç harcım olan peyniri hamurun içine ilave ediyorum. Kıvırıyorum. Şu şekilde. Yağlı kağıt sererek tepsime alıyorum. Tekrardan siz de dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Tercihe bağlı.
Şöyle. Evet, bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet, poğaçalarımı şekillendirdim. Şekillendirdikten sonra daha önceden ayırdığım yumurta sarılarına 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Poğaçalarımızın üzerine şimdi sürelim. Şu şekilde. Evet, yumurtalarımı sürdüm. İsteyen çörek otu veya susam kullanabilir. Şimdi alt üst ayarda çalıştırdığımız 185 derecelik fırına yaklaşık 20 dakika kadar poğaçalarımızı pişireceğiz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Puf puf yumuşacık oldular. Misafirlerinize yapabileceğiniz enfes bir tarif. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olup beğeni yapıp takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.